Kapalı çarşıda ki aldığımız o kültür sayesinde artık dibe vurmuşum. Tanıyamıyorum insanları. Kim olduklarını anlayamıyorum. Böyle bocalıyorum yani. Nereye düştük lan biz diyorum. Yani Yeni Zelanda. Çünkü çok farklı bir kültür. Çok farklı bir kültür. Yani hiç hiç kolay bir ülke değil. Çok zor. Çok zor. Bir Hintliyseniz çok kolay geçinirsiniz. Çünkü ülkenin üçte biri Hintli. Çinliyseniz ülkenin üçte biri Çinli. Bir de şöyle bir olay var. Orası yani bir şekilde Asya. Ve onlar Asyalı. Yani Çinliler Asyalı. Hintliler Asyalı. Yani biz Asyalı değiliz arkadaş. Biz Asyalıyız da. Biz Avrupa tarafından Asyalıyız. Yani bizim için kültür biraz hani adam orada kendi evinde gibi hissediyor. Hintli de olsa atıyorum mesela 10 saatte evine uçuyor. Sen 20 saatte uçuyorsun. Şimdi 10 saat yani 20 saatte uç öyle demeyin yani gerçekten zor. Aktarma maktarma falan filan. Adam Hindistan'a direkt uçar abi. Ben Kore'deyken 12 saat uçuyordum. Hop sabah biniyordum, akşam geliyordum. Yani bizim İstanbul'dan Kayseri Develi'ye gitmek gibi. Otobüse bir biniyorum 12 saatte beni Develi'ye indiriyor. Orada da ben Incheon'dan bir biniyordum. Hop Atatürk Havalimanı bir taksi. O zamanlar Atatürk Havalimanı vardı. Artık yok maalesef. Hop bir taksi, ben Zeytinburnu'ndayım yani evdeyim. Bir şey de yazmıyor yani. Yani normalde ben taksiye binebilecek bir adam değilim ama orası öyle bir pozisyondaydı ki adam 10 dakikada seni eve atıyor. Oh mis gibi. Sahilden bakıyorsun. Oh, Bakırköy sahil hop. Zeytinburnu sahil hop evdesin. İşte böyle bocalıyorum bocalıyorum kültür mültür bilmem ne falan filan lan. Türklerle zaten arkadaşlık yapamıyoruz. Hintlilerle arkadaşlık. Çinliler zaten hiç seni görmez. Korecemiz var, Korece konuşuyoruz. Koreliler bizi sallamıyor. Yani Koreliler de bir acayip. Hani bakıyorlar sen Korece morece konuşuyorsun. Ne ayak lan bu diyorlar. Bizi dolandıracak. Onlarla da arkadaş. Böyle bir yalnızlığın içine gömüldük, gömüldük, gömüldük. Ne yapacağız biz böyle falan filan derken böyle oturuyorum. Bir baktım ayağımdaki ayakkabıya baktım. Üstüme başıma baktım. Ulan dedim bu ne biçim bir ayakkabı? Hani baktım ayakkabıya. Dedim ulan bu ayakkabıyı ben nerede görmüştüm daha önce? Aa şeyde kapalı çarşıda gördüm. Sonra dedim ulan Yeni Zelandalı kimdir yani? Ya da Yeni Zelandalı nedir? Ah ben dedim kapalı çarşıdayken oraya bir tane tabure atmışım. Dükkanımın önünden geçen adamdır dedim Yeni Zelandalı. Ben dedim şimdi bu adamları tanımıyor muyum yani?
Tanıyorum dedim ya. Yani Yeni Zelandalı, Yeni Zelandalı ha. Ben dünyayı tanımışım orada yani. Kapalıçarşı lan bu. Boru mu yani? Ondan sonra dedim tamam. Öylelikle o çıkmazdan çıktık. O bunalımdan, o çıkmazdan kimden bu insanlar falan filan. Oradan çıktık yani. Dedim dükkanımın önünden geçen adam dedim abi.